TV8 ekranlarının büyük ilgisiyle izlenen Survivor 2023 dün gece eleme bmüyle ekrana geldi. Haftanın eleme adayları Yusuf Gücney, Aziz, Aleyna ve Cahby idi. Aleyna hayallerine veda etti. Survivor yarışmasında ilk haftada adaya veda eden Umit Erdim, en azından SMS alan Aleyna'yı takip etti. Hayatta kalan 2023. Aleyna'ya veda etti. Çok üzgünüm. Kalan arkadaşlarıma başarı diliyorum. Umarım hak eden şampiyon olur. Ünlüler ödül oyununu kazandı. Survivor 2023'ün dün akşam oynanan ödül oyunu ünlü takımdı, Women'in yarışı 8-6 ve S8-3 gönüllüler erkekler oyununu kazandı. Yarışmacılar Dominik yerel sanatçılarının ve daha sonra lezzetli emanadaların muhteşem performanslarını yedi. Acun Ilıcalı. Koşullar tamamen zor olacak. Acun Ilicali, eleme konseyi tarafından çarpıcı ifadeler yaptı. Devam edemez, yarışmacılara gelebilir. Ada yaşamı hakkındaki görüntüler kitlenizin isteği ile uyumlu olarak artacaktır. Ancak koşullar tamamen zor olacaktır. Yarışmacılar zihinsel bmde kendilerini koruyabilirler, dedi.